Hocam hoş geldiniz. Bisiklet Eğitimi Antalya kısa parkur turunu inişi tamamlamak üzereyiz. Çok az kaldı.
Evet.
Duygularınızı alabilir miyim hocam? Neler hissediyoruz?
Tamam. Benim bu noktaya gelmemde senin katkıların var. Önceden ona çok katkılarım var. Çok teşekkür ederim. Çok uzun zamandır bisiklete binmek, bisikleti kullanmak, bisikletle uzaklara gitmek istiyordum. Ama bir türlü olmuyordu. Pandemiyi de bahane ettim filan derken bugünlere kaldım. Sonra da Nurşen Hanım'ı tanıdım. Nurşen öğretmeni tanıdım. Bu benim için büyük bir fırsat oldu. Benim bütün cesaretlendirdi, bunu yapabileceğimi gösterdi bana, ispat etti. Ve hakikaten de bu uzun bir ders, deneme <laughs> dersinden sonra onu biraz da bu nedenle yordum. Ama derslerin sonunda şu anda çok mutluyum ve de parkurları tamamlayarak kursumu, dersimi bitirdim. Bundan sonra tabii egzersiz yapacağım. Nurşen'le bağlantımı kesmeyeceğim. O çok iyi bir insan.